Sevgili Ebru Solmaz, Farsça kökenli olan isminiz Ebru, kaş, bulut renginde bulut gibi kağıt üzerine kendine has usulle yapılan mermer damarları gibi dalgalı şekilli süsleme anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı kaybetmezsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. İsminiz size engeller ne olursa olsun güvenli, hırslı bir şekilde başarılı ve finansal birikim arzusu peşinden gitme eğilimi veriyor. Düşünceleriniz müzik, sanat, drama veya felsefe yerine iş veya para kazanma yolları etrafında odaklanıyor. Yeni fikirlerle, yeni atılımlara başlarsınız ancak finansal olarak çabalarınızın karşılığını nadiren alırsınız. İsteklerinizi tam olarak gerçekleştiremediğinizde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Son derece bağımsız ve kendi kendine yeten bir kişisiniz. Kimseden emir veya tavsiye almaktan hoşlanmıyorsunuz. Doğrudan konu hakkında konuşmaya inanıyorsunuz. Bu yüzden samimi ve ani birisiniz. Bu nedenle birçok arkadaşınızı kaybedebilirsiniz. Yakın ilişkilerinizde etrafınızdakiler iyilik, merhamet veya şefkat eylemlerini gözlemleyerek karşılık verme eğiliminde olmadığınızdan şikayet edebilirler. Güçlü bir ebeveyn olabilir ve çocuklarınızı disiplinli bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Ancak onlara yaklaşmak ve şefkat göstermekte zorluk çekebilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Solmaz her zaman taze, körpe ve genç anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var.
Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Adınız size bilgi için bir şevk ve hayatta değerli bir şey yapmak için yoğun bir istek veriyor. Zeki, yaratıcı, çözümleyici olarak dikkatinizi çeken aktivitelerde çok başarılısınız. Kısıtlamalardan kurtulmayı ve huzursuz nitelikleriniz için çıkışları özlüyorsunuz ve angarya ve monotonluğa tahammül edemiyorsunuz. Sonradan tavsiye almanız kolay değildir. Yalnız veya bağımsız çalışma eğilimindesiniz. Özellikle yanlış anlaşıldığınızı hissettiğiniz zamanlarda iç karışıklıklara ve ruh hallerine maruz kalırsınız ve aşırı hassas olduğunuzda kolayca incinir ve gücenirsiniz. Sessiz yoğunluğunuz başkaları tarafından yoğunluğunuzun başkaları tarafından anlaşılması zordur ve bu nedenle alay edilme veya eleştirilme korkusuyla tetiktesiniz. Açık havayı severek birçok yönden açık hava aktivitelerinin ve doğanın güzelliğinin tadını çıkarırsınız. Pek çok insan yaşamı birçok yönden düşünmekten kaynaklanan doğanızda bir derinlik olduğunu fark edemez. Ebru ve Solmaz isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.